Zük.
Montro'yu alan ekip gibi indik gördün mü? Ne baba yiğitler.
Abi nasıl almışlar ya herifi?
Ya yok papi o geçen hafta görüşüyordu zaten. Pazarlık mazarlık yapıyorlardı ya güya.
Öl de papi elim. Eyvallah. Kaldırın beni de papi kaldıralım. Eyvallah. Jeton verde papi verelim.
Abi gelsin, burada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Eyvallah. Ben sizin papinizim. Ben ne dersem o olur.
Benim düşünüyor olmam olmayacağı anlamına gelmiyor.
Ben sizin papinizim.
Heh, heh.
Ben ne dersem o olur. Önce loot yapacağım
Öylece,
Hadi iyisin Keşo sayemde.
ve alışverişe
Canını kurtardın.
öylece öldü ya lan.
gideceğim.
Burada bir şey olacağı anlamına gelmiyor.
Yapacağım.
He. Öldü mü lan? Az siktir.
Öylece öldü.
Orada zıp zıp yapacağım.
Abi ne biçim insansınız siz ya?
Zıp zıp zıp.
Böyle bir şey yok ya.
Papi.
Aa o da gitti.
Papi.
Abi anlayamadım
Hop hop
Abi adam
ya.
hop.
çaprazdan soldan açılmış solda.
Orada zıp zıp yapacağım. Zıp zıp zıp.
Bırak bırak ben kendimi kaldırayım bırak.
Ya dur dur kaldırayım başa gitme.
Ben sizin
Hacı sen
Öbürü nerede?
papinizim.
kaldırmaya
Kaydılan.
Ben ne dersem o
gitseydin ya.
Hacı abi gitsen ya ne olur ya.
olur. Ben sizin
Gidiyor.
Ölmezsin ya.
papinizim.
Kaydılan kaymakamı.
Ben ne dersem o olur.
Araba bulup
Yasnayaya
Aha oğlum.
gitsen daha iyi olur hacı abi ya.
gideceğim.
Oo karşı
Ha.
Ben de bot vuracağım.
demire çıkmış papi. Hah, ben kaldırayım. Ben kendimi kaldırayım.
Keş uğur o botu ben vurdum.
Git buradan git buradan.
Yeter herkes jeton versin, alışveriş yapacağım. Langırt ah düştüm oynamayacağım durun. Ben sizin papinizim. Ben ne
Ya abi bari o tarafa
Bak adam burada.
dersem o olur.
şuraya lan.
Ben sizin papinizim. Ben ne dersem o
Lan
Hadi var
olur.
bassanıza şu adamı.
abi sana çok severim.
Şimdi adam vuracağım. Haşır, huşur,
Adam can basacak oğlum ya. Ha.
Fış, fış,
Ha, senin evladı seni.
En büyük papi başka büyük yok.
Bir kişi daha var lan.
Çünkü.
En büyük papi başka büyük yok.
Hacı.
Ben sizin papinizim. Ben ne dersem o olur. Ben sizin papinizim. Ben ne dersem o olur. Şimdi yatıp uyuyacağım. Haydi iyi geceler. Şimdi yatıp uyuyacağım.
Hacı ölecek. Of. Of.
Haydi iyi geceler.
Of. Bıçakla yıkılı bıçakla.
Tepede mi öldü lan o? O zaman ben yanlış yere gidiyorum papi.
Haydi iyi
He.
Ha, adam gördü beni.
geceler.
Evet doğru yere gidiyor.
Ben sizin papinizim.
Az siktir lan.
Ben ne dersem o olur.
Öbür taraftan çıkayım.
Abi,
Ben sizin papinizim.
Burada aklım gibi dolanıyor.
Ben ne dersem o olur.
abi ne bileyim o oraya gidince ben dedim herhalde bu kadar rahat rahat takılıyor dedim.
Haydi
Keşur'u kaldırabilirsin.
Ben öldüreyim öyle kaldım Keşur. Ha?
Keşur bari 100 karşıya 100 karşıya.
Arabayla geliyor. Aha.
Aha.
Oo görmüş beni abi.
Aha, oradan da araba geldi.
Papi ölelim.
Ulan bu ne oğlum ya?
Eyvallah. Kaldırın beni de papi kaldıralım.
Adam geliyor lan üstümüze üstümüze.
Eyvallah. Jeton Örde papi verelim.
Şurada.
Eyvallah.
Bu tarafa oldu.
Ben sizin papinizim, ben ne dersem olur.
Aha, aynen. Koşturuyor adamlar orada. Nasıl siktir? Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Kaldırma Keşur.
Gel gel buraya gel.
Kaldır beni.
Önce loot
Geliyorum dur.
Abi zaman kaybı ya.
yapacağım ve alışverişe gideceğim.
Papi ne iş yapıyor ya?
Abi adamlara sıkıyorum.
Yapacağım.
Keşke sen papiyi bana bırak adama bak.
Bir tanesini bayılttım demin.
Tamam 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 tamam. Sen papiyi bana bırak adamlara sık.
Yapacağım. Orada yapacağım.
O da yanıma düşecek seviye.
Ben sizin papinizim, ben ne dersem olur. Ben sizin papinizim, ben ne dersem olur.
Hı.
Of be.
Yasnayaya
Papi papi
Abi nerede biliyor musun?
gideceğim.
kaldırıyorum ben onu.
Solda.
Bırak bana bırak. Papi bırak bana.
Bakayım sağda sağda.
Keşur robotu
Sen git.
En sağda.
ben vurdum.
Sen git. Git adamı kaldır. Papi. Git adamı kaldır.
Yeter herkes jeton versin, alışveriş yapacağım.
En sağda diyor. Anlamışsındır herhalde yeri papi.
En sağda abi. O abi.
Ben sizin papinizim, ben ne dersem olur.
Buraya molotof atabilirler ha.
Papi senin solda kim vurdu lan oradan o taraftan?
Ya onlara da
Şimdi adam vuracağım.
Ah be abi ya.
Allah cezanı versin.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Burayı bombalarlar. İçeri gelirsek bomba yeriz. Keşur biraz kay.
Ben sizin papinizim, ben ne dersem olur.
Biraz kay.
Ulan be. Adam bayılttım oğlum ya.
Aynen abi de bayılmadı.
Hacı abi bayılttım adamı.
Hacı kaldırmaya uç.
Öldü.
Şimdi yatıp uyuyacağım.
Ama yok kaldırma kalmamış.
Gel bizi kaldır gel.
Hacı Allah cezanı versin.
Gel içerideyiz gel.
Adam geliyor abi gelme.
Orada. Ulan adamı da öldürmüştüm be. Bak hele be. Bak hele be. Yumruğunu ısırıyor bak hele.
Geri kay, geri kay.
Kenara gel kenara. Can bas can. Can lan lan can bas lan.
Gitme, gitme, can bas.
Can bas. Lan molotof geliyor.
Dur bak şey geliyor, bu şey geliyor.
Molotof geliyor.
Molotof geliyor.
Molotof geliyor.
Kay oradan.
Yo yo gelmedi.
Arkanda.
Onlar ortada sanıyorlar bunu. Bizim olduğumuz yerde sanıyorlar.
Belli edecek yerini şimdi ha. Ha, ortada sen de.
Allah seni ne yapsın ya.
Lan.